Demek zor, depremzedeler kent dışına çıkmak zorunda kalıyor. Bölgede sağlık ve altyapısı tam olarak ne yazık ki iyileştirilemedi. Ruhsal travma yaygın, özellikle çocuklar, kadınlar ve yaşlılar için yeterli psikososyal destek sağlanamıyor. Süreklilik arz eden destek mekanizmaları kurulamadı. Okul binalarının bir kısmı hale kullanılamaz, atıl halde duruyor. Taşımalı eğitim, konteyner sınıflar ve öğretmen açığı eğitimdeki niteliği ve kaliteyi giderek de düşürüyor. Çocuk işçiliği ve okul terkleri artıyor. Küçük esnaf, tarım emekçileri ve işçilerin geçim kaynakları giderek daralıyor. Geçici destekler kalıcı çözüm haline dönüşmediği sürece bu durum devam edecektir. Deprem bölgesi genelde yoksulluk derinleşiyor. İçme suyu, kanalizasyon ve elektrik altyapısı hale sorunlu, hava kirliliği sağlığı tehdit etmeye devam ediyor. Kimyasal madde içeren molozların gelişigüzel dökülmesi çevre ve halk sağlığını tehdit eden en ciddi durumlar olarak da hale kendisini gösteriyor. Depremde yıkılan binalara ilişkin davalar ne yazık ki çok yavaş ve ağır ilerliyor. Sorumluların önemli bir kısmı cezasızlıkla adeta ödüllendiriliyor. Yeni yapılan konutlarda denetim ve şeffaflık endişeleri devam ediyor. Yaşanan sorunlar karşısında depremzedeler çözüm değil, vaat değil çözüm bekliyor. Depremzedeler için insan onuruna yakışır, güvenli ve yakıcı ve kalıcı konutlar hızla tamamlanmalı ve parasız dağıtılmalıdır. Barınma, sağlık, eğitim ve istihdam politikaları bütüncül ve kalıcı hale getirilmelidir. Okullarda her çocuğun bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek verilmelidir. Psikososyal destek hizmetleri yetersizdir, yaygınlaştırılmalı. Özellikle çocuklara yönelik özel programlar, kadınlar için de özel programlar uygulanmalıdır.
Yeniden inşa süreci, deprem konutlarının yapılması denetim ve şeffaflık ilkelerine uygun hale getirilmelidir. Rant değil, depremzedelerin iş ve yaşam koşullarının düzenlenmesi esas alınmalıdır. Odalar, meslek örgütleri, sendikalar ve halkın seçtiği temsilciler buralarda denetleme görevini yapabilecek şekilde düzenlemeler yapılmalıdır. Deprem suçlarındaki cezasızlığa son verilmeli, sorumlular hızla yargı önüne çıkarılıp yargılanıp gerekli cezaya çarptırılmalıdırlar. Depremde ihmalleri olanlara af getirilmemelidir. Asla ve asla af getirilmemelidir. Partimiz 6 Şubat depremlerinde olduğu gibi dün de bugün de yarın da depremzedelerin yanında olmaya, onlarla birlikte mücadele etmeye, onların taleplerini elde etmesi mücadelesinde yanlarında olmaya devam edecektir. Değerli arkadaşlar, her sabah yeni gelişmelere uyanıyoruz. Dün Ezilenlerin Sosyalist Partisi'ne bir operasyon yapıldı. Eş genel başkanları Murat Çepni de dahil olmak üzere gençlik örgütlerine, kadın örgütlerine, kültür merkezlerine ve gazetecilere yönelik 100'e yakın kişi gözaltına alındı, emniyete götürüldü. Bu antidemokratik tutumu, bu baskıcı tutumu, bu anlayışı reddediyoruz, kınıyoruz. Bir an önce gözaltına alınan parti yöneticileri, gazeteciler, kültür insanları, gençlik yöneticileri ve kadın yöneticileri derhal serbest bırakılmalıdır. Değerli arkadaşlar, dün Ankara'da Ankara İl Örgütümüz ve Gaziantep Milletvekilimiz Sevda Karaca'nın ortak bir açıklaması oldu. Bu ortak açıklamanın başlığı şuydu: Ankara Sincan Organize Sanayi Bölgesi'nde Erkunt Fabrikası'nın üretimde ortaya çıkan curufları fabrikanın bahçesine dökerek, fabrikanın Bir anlayışla hareket ettiğini gösteren belgeleri kamuoyuyla bir kez daha paylaştılar. Şimdi tabii bu tür durumlar Türkiye'de ilk defa karşımıza çıkmıyor. İlk defa bu tür gelişmelere rastlamıyoruz. Çünkü denetlemesi gereken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve ilgili kurumlar fabrikalarda neler olduğunu, neler yaşandığını, işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerinin alıp alınmadığı konusunda ne yazık ki denetim yapmıyorlar. Yine bu fabrikadaki bu zehirli atıkların bahçeye dökülmesi, orada istiflenmesini işçi arkadaşlarımızın açığa çıkardığı ve kamuoyuna duyurdukları bir süreç haline geldi. Bugün baktığımızda oradaki istiflenen cürufların hem biraz önce ifade ettiğim gibi hem işçilerin sağlığını hem halkın sağlığını nasıl tehdit ettiğini gösteren analizler yapıldıktan sonra da Evrensel Gazetesi'nde kamuoyuna duyuruldu ve bu tabloda gördüğünüz gibi Sincan OSB'deki ağır metal kirliliği alarm veriyor başlığıyla gazete Evrensel tarafından duyuruldu. Ankara İl Örgütümüz ve milletvekilimiz de dün bir kez daha bunu kamuoyuyla paylaştı. Yani buradaki değerler hepsi sınırların üstünde ve insan yaşamını, insan hayatını, sağlığını tehlikeyi atacak boyutları aşmış bir gelişme olarak da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Peki bütün bunlar karşısında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, diğer kurumlar harekete geçiyor mu, denetliyor mu diye baktığımızda ne yazık ki henüz çok ciddi bir denetimlerin yapıldığı görülmüyor. Fakat bir soruşturma başlatıldı. İncelemelerin başlattığı bilgisi bizlere de geldi. Bütün bu gelişmeler karşısında buradan şunu ifade etmek istiyorum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı da, Çevre ve Şehircilik Bakanı da görevlerini ve sorumluluklarını yerine getirmiyor. Oradaki bürokratlar görevlerini, sorumluluklarını yerine getirmiyorlar. Erkunt'ta örgütlü sendika bu bilgilere sahip olmasına rağmen oradaki bu zehirli atıklara müdahale etmiyor ve işçilerin sağlığı ne yazık ki tehlikeye giriyor. Hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Hem Çevre ve Şehircilik Bakanı, hem bu işletmenin sahipleri ya da bu zehirli atığın oraya yığılmasını gizleyenler mutlaka soruşturulmalı, açığa alınmalı, yargılanmalı, sorumlular istifa etmelidir. Çalışma Bakanı da, Çevre ve Şehircilik Bakanı da ilgili olan bakanlıklar neyse bunlar mutlaka istifa etmelidir değerli arkadaşlar. Şimdi şunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Türkiye'de ciddi bir yoksullaştırma devam ediyor. Dün TÜİK'in Ocak ayı enflasyonu açıklandı. 4.84. TÜİK tarafından açıklanan verilerin gerçeği ifade etmediğini hepimiz biliyoruz. TÜİK'in istatistik kurumu değil, adeta algı yönetimi ofisi haline geldiği bir kez daha ortaya çıktı. Sokakta, pazarda ki emekçilerin hissettiği enflasyonla TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon arasında dağlar kadarı farklar var. Yani sepetlerle oynanıyor, ürünlerle oynanıyor, çeşitli ölçümlerle oynanıyor ve sarayın istediği, sarayın öngördüğü enflasyon oranları TÜİK tarafından açıklanıyor, gerçekler saklanıyor. TÜİK bilimsellikten uzaklaşmıştır, gerçeklikten uzaklaşmıştır ve kamuoyuyla gerçekleri paylaşmıyor, paylaşmamakta da ısrar ediyor. Bu tutumu bir kez daha kınadığımızı belirtmek isterim, ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, yeni yılla birlikte belirlenen asgari ücret ve onun sonuçlarını hepimiz çok yakından takip ediyoruz. Asgari ücretin açlık sınırının altında belirlenmesiyle birlikte işçilerde ve emekçilerde bir hak arayışı mücadelesi de başlamış durumda. Yeni yılla birlikte artan zamlar, gelen zamlar, bütün bunlar alım gücünü giderek düşürmekte ve bunun karşısında işçiler hoşnutsuzluklarını ortaya koymaktadır. Geçtiğimiz günlerde Migros ve A101 depolarındaki eylemler, işçilerin iş bırakması, sendikal hak talebi, ücretlerin arttırılması talebi karşısında ne yazık ki güvenlik güçleri de dahil olmak üzere saray rejimi, saray iktidarı taleplerin karşılanması yerine işçileri ve emekçileri gözaltına alarak, sindirmeye çalışarak, sendikacıları sürükleyerek gözaltına almaya çalışmıştır ve gözaltı alınan işçiler ve emekçiler yine de çıktıkları günden itibaren de mücadelelerine devam etmişlerdir. Geçtiğimiz bir iki gün içerisinde yine kolay gelsin kuryeleri de iş bırakarak bu taleplerini ve mücadelelerini ortaya koyuyorlar. Değerli arkadaşlar, işçilerin taleplerini karşılamak yerine işten atmalarla tehdit eden, sendika değiştirmekle tehdit eden Migros yönetimi ve diğer perakende şirketlerinin yöneticilerine sesleniyoruz. İşçilerin talepleri karşısında baskı yerine onların taleplerini karşılayın ve o taleplerin yerine gelmesi için adım atın diye buradan belirtmek istiyoruz. Migros, A101, BİM ve Şok gibi perakende tekelleri karlarına kar katarken emekçileri sömürmeye devam ediyorlar. Yüksek fiyat ve aşırı kar uygulaması halkın yoksulluğunu derinleştiriyor. Bu sömürücü perakende tekellerine karşı işçilerin sorunlarına sahip çıkmaya ve yanlarında olmaya, birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bir diğer temel meselelerden bir tanesi, biliyorsunuz yeni yılla birlikte işçi emeklilerine ve kamu memurları emeklilerine dönük zamlar yapıldı. Bu zamlar enflasyon karşısında eriyip gidiyor ve günlerdir emekliler sokaklarda eylemler, gösteriler yaparak ücretlerinin yükseltilmesini, insan onuruna yaşanır bir ücret konusunda mücadelelerini sürdürüyorlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bu sorunlara gözlerini kapatırken, kulaklarını tıkarken emekliler seslerini duyurmak için her gün yeni eylemlerle ve gösterilerle mücadelelerini sürdürüyorlar. Vedat Işıkhan'ın Ordu'daki bir gezisinde, yani adeta emeklerle alay eden, emeklerin nasıl söylemek gerekir, ifade etmek gerekir bilemiyorum ama onların taleplerini görmemezlikten gelen Vedat Işıkhan aldığı bir simidi emeklilerle bölerek paylaştırdı. Yani bir simidi 3 tane emekliye vererek herhalde sorunu böyle çözmeye çalışıyor. Bu emeklilerle dalga geçmektir. Bu emeklilerle alay etmektir. Bu emeklilere adeta ölün demektir. Bunu asla kabul etmiyoruz. Emekliler de kabul etmiyor. Emeklilerin mücadelesinin yanında olmaya devam edeceğiz. Vedat Işıkhan'a söyleyeceğim şey şudur. Tekellerin kasalarına milyarları, trilyonları akıtmak yerine emeklilerin, işçilerin taleplerini karşılayın ve onların alım gücünü yükseltecek iyileştirmeler yapın.
Değerli arkadaşlar, <clears throat> Türkiye'de siyasal gelişmeler hızla akıp gidiyor. Geçtiğimiz yılın Mart ayında 19 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve belediye başkanlarına yapılan operasyonlardan sonra belediye başkanlarının yargılanacağı duruşmalar başlamış durumda. Geçtiğimiz günlerde Silivri zindanlarında Aziz İhsan Aktaş davası görüldü ve bu ay içerisinde bu dava günlerce sürecek. Aziz İhsan Aktaş davası diye bilinen bu sürecin kendisinde Aziz İhsan Aktaş korumalarla VIP salonlarından, VIP kapılarından geçerek davaya gelirken yargılanan belediye başkanlarının kendilerinde ifade ettiği gibi tabuta benzer ringlerle duruşma salonlarına getiriliyorlar. Bu durum asla kabul edilemez. Bu antidemokratik uygulamalar, bu antidemokratik tutuklamalar, bu keyfi tutumları asla kabul etmiyoruz. Geçmişte de ifade etmiştik. Bugün de bir kez daha ifade etmek isteriz. Gözaltına alınan, tutuklanan, yerine kayyum atanan DEM belediyeleri, CHP belediyeleri de dahil olmak üzere bu belediye başkanları serbest bırakılmalıdır. Halkın iradesine saygı gösterilmelidir. Atanan kayyumlar geri alınarak belediye başkanları ve belediye çalışanları, meclis üyeleri görevlerine mutlaka başlamalıdırlar. Sarayın bu yargı sopası, bu operasyonları ne halkı ne bizleri ne de tutuklu belediye başkanlarını yıldırmayacaktır, yıldıramayacaktır. Bunun altını bir kez daha çizerek ifade etmek isteriz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de Kürt sorunu süreç tartışılmaya devam ediyor. Bunun bir ayağı da Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak yaşanıyor. Suriye'de HTŞ'nin Kürtler üzerindeki baskı ve sindirme politikaları, Kürtlerin Kobani'ye kadar geri çekilmesi hem dünyada hem Türkiye'de önemli tartışmalara neden oldu. Ana Muhalefet Partisi'nin geçen hafta düzenlemiş olduğu Toplumsal Barış ve Demokrasi Konferansı'nda Sayın Özgür Özel'in ifade ettiği Kürtleri hedef alan, onurlarını zedeleyen eski yıkıcı ve dışlayıcı dil açıkça Dili açıkça reddediyoruz. Türkiye'de Kürtleri de Suriye'deki akrabalarını da inciten hiçbir politikaya boyun eğmedik. Bundan sonra da eğmeyeceğiz ifadesini anlamlı buluyoruz, doğru buluyoruz. Evet, bu ülkede yaşayan Kürt, milyonlarca Kürt halkı, Suriye'de yaşayan milyonlar, onların talepleri görmemezlikten gelinemez, göz ardı edilemez. Kürt sorununun eşit koşullarda demokratik halkçı çözüm, eşit haklara dayanan bir çözümü konusunda mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bölgedeki emperyalist güçlerin bu sorunu çözmesi mümkün değildir. Onlar bu sorunları daha fazla karmaşık haline getirerek, halkları birbirine düşmanlaştırarak, birbirine kırdırarak kendi politikalarını hayata geçirmek isteyeceklerdir. Bunun karşısında hem Türkiye'deki Kürt ve işçi emekçiler, hem Suriye'deki Kürt işçiler ve emekçiler, bölge halkı bütün bu gelişmeler karşısında talepler etrafında birleşerek eşit haklar temelinde ve bir arada yaşama mücadelesini hep birlikte vererek bu gerici politikalara karşı çıkmaya devam edeceğiz. Dün Bahçeli grup konuşmasının hemen sonunda Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız nettir diye bir ifade kullandı. Değerli arkadaşlar, yani bir yıldan fazladır devam eden sürecin kendisi gerek Bahçeli'nin gerek Erdoğan'ın kürsü konuşmalarında çokça dile getiriliyor. Şimdi Bahçeli'nin ifade ettiği bu mesele, yani Öcalan'ın umut hakkı, Ahmet Türk ve Ahmet Özer'in belediye başkanlığına geri dönmesi, Demirtaş'ın cezaevinden çıkarak özgürlüğüne kavuşması meselesinde herhalde ortağıyla bir araya geldiklerinde bu meseleleri konuşmuyorlar, tartışmıyorlar. Çay kahve içip herhalde fal bakıyorlar. Oysa ki şunun altını özellikle çizmek isteriz. Bahçeli, sen Cumhur İttifakı'nın ortağısın. Cumhur İttifakı'nın dayanağısın. Bugün Demirtaş içerideyse, Figen Yüksekdağ içerideyse, Ahmet Türk ve Ahmet Özer belediye başkanlıklarından alınıp yerine kayyum atandıysa, cezaevlerinde yattılarsa, Kürt halkının demokratik hak ve özgürlükleri çiğneniyorsa, Burada siz bu işlerden sorumlusunuz. Böyle sözler ederek sorumluluklarınızdan kurtulamazsınız. Evet, bir an önce Ahmet Özer de, Ahmet Türk de belediye başkanlıkları görevlerine dönmelidirler. Selahattin Demirtaş da, Figen Yüksekdağ da AİHM kararları, Anayasa Mahkemesi kararları uygulanarak bir an önce salıverilmeli ve özgürlüklerine kavuşmalıdırlar. Bunu bir kez daha ifade etmek isteriz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde ABD'de yayınlanan Epstein belgeleri dünyada tartışılmaya ve Türkiye'de de tartışılmaya devam ediyor. Ortaya çıkan Epstein belgeleri yalnızca bireysel bir suç değil, servetin, ayrıcalığın ve cezasızlığın nasıl bir suç makinesine dönüştürüldüğünün karanlık bir simgesidir. Yıllar boyunca reşit olmayan kız çocuklarının istismar edildiği, insan ticareti ağlarının kurulduğu iddiaları ortadayken, sahip oldukları para ilişkileri sayesinde defalarca adaletten kaçabilmesi sistemin çürümesini gözler önüne bir kez daha sermiş oldu. Peki Epstein suçları kadar bu suçlara göz yuman, üstünü örten ve hesap vermekten kaçan güç aynı suçu beraber işleyenlerdir. Epstein dosyası adaletin herkes için eşit işlemediği, Epstein dosyası mağdurların nasıl yalnız bırakıldığının ve gerçeğin nasıl karartıldığının acı biçimde bize bir kez daha göstermiştir. Geçmişten bugüne Türkiye'de kaybolan, kaçırılan çocuklar var.
Aracını Otobit'te satanlar.
Kaybolan, kaçırılan çocuklar var.
Sevgililer Günü yaklaşıyor. Kabul edelim ki 19.
Dosyasının üzerinden ortaya çıkan gerçeklere baktığımızda Türkiye'ye kadar uzanan bir sürecin olduğu da çok açık ortadadır. Bu nedenle Türkiye'de kayıp çocukların araştırılması, akıbetlerinin ortaya çıkarılması konusunda savcıların, meclisin görev ve sorumluluklarını yerine getirmesi için komisyonların kurulması, bunların araştırılması, bunların açığa çıkarılması konusunda hızla adımlar atılmalıdır. Değerli arkadaşlar, Bugün Türkiye'nin ve dünyanın karşı karşıya bulunduğu sorunlar, problemler çözümsüz değildir. Bunun karşısında işçi ve emekçilerin mücadelesi, emek ve demokrasi güçlerinin mücadelesi, kadınların, gençlerin mücadelesi, bütün bu sorunların çözümü, sermayenin geriletilmesi, saldırıların önlenmesi konusunda verilecek mücadelelere bağlıdır. Bu yüzden bitirirken Türkiye işçi sınıfına ve emekçilerine, halkımıza, demokrasi güçlerine bir kez daha sizin vasıtanızla seslenmek istiyorum. Saray rejiminin, saray düzeninin Türkiye işçi sınıfını ve emekçileri yoksullaştırmasına karşı mücadelemizi birleştirmeye ve birlikte mücadele etmeye davet ediyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa onları yanıtlayalım, yoksa toplantımızı bitirebiliriz. Peki, çok teşekkürler.